ABCD bir kare, ECB 15 derece. Yukarıdaki verilere göre DEC açısı kaç derecedir? Şimdi orası 15 derece ise şurası 75 derecedir. Sonra bura köşegen olduğu için 45 45 diye dağılır. Burası kare olduğu için 90'dır şu köşe. Şöyle çizeyim. 75 45 daha. 45 artı 75 artı x eşittir 180. X artı 120 eşittir 180. X eşittir 60 derece olarak sorumuzun cevabını bulmuş oluruz. ABC'de bir deltoid, AB ile AD birbirine eşit, C ile CD birbirine eşit. AB 45 derece, BC de 50 derece. Yukarıdaki verilere göre ADC X kaç derecedir? Hemen yapalım. Bura buna eşitse bir kere bu da buna eşittir. Bura 65. Burası 65. X eşittir 45 artı 65'ten direkt 110 derece olarak ADC açısını buluruz. Sorumuzun cevabı D şıkkı olacaktır. Hemen bir diğer sorumuza geçelim. ABCD bir kare, BC açıortay, BF 130 derece. Yukarıdaki verilere göre BFA kaç derecedir? Hemen yapalım. Şura 45 derece. Şuraya ne kaldı? 5 derece kaldı. Şuraya da 5 derece kaldı. 130 artı 10 140'tır. 180 eksi 140'tan da x'i 40 derece olarak buluruz. Sorumuzun cevabı E şıkkıdır. Hemen bir diğer sorumuza geçelim. Şekildeki deltoid biçimindeki kağıt BA kenarı BC kenarının üzerine gelecek biçimde katlanıp açıldığında BF kat izi oluşturuyor. O zaman bu açıortay diyebiliriz. Şurayı Y dersek şuraya da 30 artı Y deriz. Şurayla şura birbirine eşit olmak zorunda çünkü. Şurası da 30 artı 2Y olur. Şimdi şu üçgene bakalım. 30 artı 3Y artı 105 eşittir 180 derece. 3Y artı 135 180 derece. 3Y 45 derece. Y de 15 derece olarak bulduk. Soruda bizden x'i soruyor. Burası 60. Burası 60. Şuraya da 60 kalır. Şu BCD üçgeninde bakarsak. Çizdiğim üçgen. O zaman x 60 derece olarak bulmuş oluruz. Hemen son sorumuza geçelim. Şekildeki kare biçimindeki ayna uzunluğu 12 birim olan bir iple duvardaki K noktasından asılıdır. KDC bir eşkenar üçgen olduğuna göre K noktasının aynasının AB kenarına uzaklığı kaç birimdir? Şimdi şunla şunun toplamı 12'ymiş. O zaman 6, 6, 6, 6, 6, 6 olarak dağıttık her yere. Şimdi şuradan ortaya dikme indirelim.
Şurası zaten CB kenarına eşit. Gördüğünüz üzere. Sonra bura 3 3 diye dağılır. 6'nın şuraya x diyelim. 6'nın karesi eşittir x kare artı 9. X kare artı 9 eşittir 36. X kare eşittir 27. X eşittir 3 kök 3. Yani K noktasının aynanın AB kenarına olan uzaklığı 3 kök 3 artı 6'dır. Sorumuzun cevabı B şıkkı olacaktır.